Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere unable to save game hatasını göstereceğim. Sorunun çözümü basit. Yani ben denenebilecek yollardan birini denedim. Yani %100 işe çalışır falan diyemeyeceğim. Ama çözüm oldukça basit. Başlamadan önce kanalıma abone olun ve beğenin. Evet, şu anda beğenin lütfen. Yani burada bir emek veriyoruz. Şimdi giriyoruz. Mount and Blade kurulum dosyası. Bu klasöre bastık. Yani DirectX. Ben bu hata bana verildiğinde sadece şu WinRAR dosyaları vardı bende. Ben de düşündüm ki bunları dışa atalım. Dışa attık. Bu hatayı vermemeye başladı. Ondan sonra rahat rahat da oynadım oyunu. Şimdi göstermek isterdim ama bilgisayar bu yayın dosyasıyla falan programıyla açınca kasıyor biraz. Yani artık kendiniz deneyeceksiniz. İnşallah işe yarar. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.